Uçmak ve yeraltının geçişlerini kendimi bildiğimden beri takip ederim. Ruhların nereye gideceğini takip etmek zorlu bir meslek. Çok yorucu değil. Ama en güzeli kurallara aykırı yaşayıp hala uçmağa gideceğini zannedenleri izlemekte. Demka'da yaşadıkları ızdırabı seyretmek gerçekten keyifliydi. Ama uzun zamandır o tarafa geçmedim. Geri dönmesi çok zor. Burada bulunmaktan sıkılmıyorsun değil mi? Seni izledim. Çok iyi bir terapistin. Hala öylesin. Ama kötü bir babaydın. Gitmeliyim. Yeryüzünden çağırıyorlar. Sen de gidebilirsin.
Üst noktanın saygıdeğer iyileri ve insanları. Tehlikeli noktalardan uzak durun. İyi eğlenceler, bol oksili geceler. Alt tarafın iyileri ve insanları. Yarın sabaha kadar tüm oksi hizmetleriniz askıya alınmıştır. Yerlerinize dönün. Dışarıda görülenler 10.000 oksiyle cezalandırılacaktır.
Bu kısma bayılıyorum. Sevgi büyük bir lütuf.
Sende durumlar nasıl?
Bizimkiler bir kedi bulmuşlar. Düşünebiliyor musun? Bu bir mucize.
Artık geçmişte olduğumuz kişi değiliz.
Kim olduğumuzu geçmişimiz değil, kararlarımız belirler. Anlaşılan sen artık hiç kimsesin.
Git buradan.
Bu arada Ayzıt şu an bu kapitalde. Seçimini yap.
Gordion'un iyileri ve yetkililere getiren kişi sınırsız oksiyle ödüllendirilecektir. Gordion'un iyileri ve
İnsan, canabat olmalı. Adını çok duydum. Canlı onda mı? Kurallar?
Hala aynı. İnsanlar ve iyiler birbirlerine müdahale edemezler.
İyeler hala insanları görebiliyor mu? Erlik ne olacak?
O kısmı ben hallederim.
Ölmek için güzel bir gece. Kaskır. Yaşıyorsun.
Egaliter, biliyordum.
Artık bu adı kullanmıyorum. Herkes nerede?
Öldüler, öldürüldüler. Kimse kalmadı.
Şu an ne yapıyorsun?
Canabat'ın yanındayım. İnsan maddesel yapılanmanın genetik somutlaşmasından oluşan bir DNA formunda.
Seni nasıl görüyor?
Görmüyor ama beni o kurtardı. Sadece hissederek.
Özür dilerim.
Han, geri mi döndün?
Kaskır, oradan ayrıl. Gelecekler. Varlığını hissederlerse seni avlarlar. Bulabildiğin herkesi bilgilendir. Kayra size kapıyı kısa süreliğine açacaktır. Işığın ilk düştüğü vakitte Ayzıt'la birlikte orada olacağım.
Geri döndün.
Yaşamak için çok değişik bir yer. Eski arkadaşına selam vermeyecek misin? Canabat. Bir konuda desteğine ihtiyacım var.
Fazlasıyla meşgulüm.
Kaybetmiş biri gibi duruyorsun.
Amacını anlatmadan rahatlamayacaksın değil mi? Ne istiyorsun Derbent?
Ayzıt. İstediklerini alamazlarsa onu öldürecekler. Kurtar. Ve geri getir. Elinde bulundurduğu şey yüzünden hayatı tehlikede.
Neden?
Karaşehir olmak isteyenler için bir fırsat. Ayzıt'ı bilirsin. Herkesin yardımına koşmaya çalışır.
Eğer beni kandırmaya çalışıyorsan yine
Merak etme. Sırrına karşılık Ayzıt.
Can Abat.
Egaliter. Destanlarını duymuştum. Sen misin?
O adı artık kullanmıyorum. Dışarıda seni bekleyenler var. Dikkatli ol.
Derbent ne olacak?
O Derbent değil. Onunla ben ilgileneceğim.
Abat, ben Ayzıt'a gidiyorum. İşin bittiğinde canlıyı al ve geçitlere git. Eğer sabaha kadar gelemezsek bizi beklemeyin. Ha, bu arada Derbent ufak bir şok geçiriyor olabilir. Ona yardımcı ol.
Egaliter. Geleceğini biliyordum. Her zaman gelirsin.